Herkese merhaba değerli dostlar. Ben Ahmet Güven. BIST 100 ile ilgili kısa bir değerlendirme yapacağız. Bugün keyifli bir gündü. Hafta sonu yaptığımız analizde BIST'teki yükselişin sürmesini beklediğimizi analiz etmiştik. Şöyle birazcık daha görünür hale getirelim. Gördüğünüz gibi en son yalandan çizdiğimiz çubuklarımızın çok net bir şekilde çalışmaya devam ettiğini görüyoruz. Şöyle baktığımız zaman şu bölgeye bir geçiş, yani kanala girmeye çalışabileceğinden bahsetmiştik BIST'in. Buradan beklediğimiz tepki gene gün içinde düşüş oldu hatırlarsanız. Şurada kırmızı çizgimiz var gördüğünüz gibi 1520'nin üzerinde kapatmıştık Cuma günü. Bu bölgenin altına biz sarktıktan sonra gene bakın incecik bir çubuk şurada. Şöyle genişleteyim birazcık daha. İncecik bir çubuk. Altta kırmızıyla daha önce destek olarak çalışan bir bölgeden destek alarak sert bir şekilde tekrar yukarı ivmelendiğini gördük. Bankacılık hisselerinde bugün ciddi miktarlarda alım yoktu. Ama zaten şöyle baktığımız zaman geçen haftadan beri ciddi miktarda bir satış da yoktu. Bu yüzden BIST'in sallansa da yükselişine devam edebileceğinden bahsetmiştik. Yarın itibariyle bu bölgeye yavaş yavaş kat ediş başlayacak. Önümüzdeki günlerde de daha önce de bahsettiğimiz gibi 1580 bölgesinde hareketin sürmesini bekliyor olacağız Ocak ayı içerisinde. Şimdi BIST'te şöyle baktığımız zaman bugün sanayi grubunun BIST'i ayakta tuttuğunu ve güçlü alımlarla desteklediğini gördük. Hacim beklentilerin birazcık altındaydı. Çünkü bankalarda ciddi bir miktarda giriş yoktu. Şöyle baktığımız zaman yurt dışı piyasaların genel itibariyle Fransa hariç artıda olduğunu görüyoruz. Yarından itibaren artık yavaş yavaş Biden'ın koltuğuna geçme gününün yaklaşmasıyla yavaş yavaş piyasaların birazcık daha toparlanmaya başlaması ve Biden'ın konuşmalarıyla birazcık daha güzel bir haftayı sonuna ulaşacağımızı tahmin etmekteyim. Şöyle takasları da tekrar bir bakalım isterseniz. Hatırlarsanız şöyle tekrar hatırlatmak gerekirse ABD seçimlerinden beri para girişi var bankalara. Biz de o günden beri para girişlerinin net bir şekilde devam edip etmediğini takip edebilmek için o günden bugüne takasları analiz ediyoruz. Şöyle baktığımız zaman 5 Kasım'dan beri şu zamana kadar gerçekleşen işlemlerde Citibank'ın 313 milyon, Deutsche Bank'ın 201 milyon Garanti Bankası'nda payını olduğunu söyleyebiliriz. Şöyle bir haftalık periyotta bankalar gördüğünüz gibi, siz de fark ettiğiniz gibi BIST'in de şu düşüş periyodunda dinlenme yaşadılar. Bankacılık hisseleri düşerken Deutsche Bank'ın piyasada en çok Citi'ye nazaran bankalarda pozisyon arttırdığını gördüm. Şimdi geçtiğimiz haftaki analizlere de hani hatırlarsak Deutsche Bank'ın elinde 180 milyon civarında lot vardı. Bunu 200'e doğru yükselttiğini görüyoruz. Citibank'ın da elinde yaklaşık 322 milyon lot vardı. Onu da 313 seviyesinde olduğunu görebilirsiniz. Şimdi Garanti Bankası'nda gördüğünüz gibi artık 1 milyonun üzerine çıkmak üzere lot miktarı, 1 milyarın düzeltiyorum. Şu an 660 milyona şu 313'e eklerseniz şu anki mevcut pozisyonunu görebilirsiniz.
Önümüzdeki aylarda bunun 1.5 milyara kadar çıkmasını bekliyor olacağım ben önümüzdeki aylarda. Fitch'in bugün bir açıklaması oldu. İkinci çeyrekten itibaren Merkez Bankası'nın yeniden bizim beklediğimiz gibi faiz indirimine yönelmesini bekliyor olacak. Faiz indirimi demek bankacılık hisselerinde birazcık daha karlılığının artması demek. Faiz arttırımı geldiği zaman da bilakis son çeyrekte, 2020'nin son çeyreğinde bankacılık hisselerinin karlarının bir miktar eridiğini düşünebiliriz. Onların artık yıl sonu bilançolarında tekrar tahlil edeceğiz. Şimdi isterseniz diğer bankamıza geçelim. Akbank'a baktığımız zaman Citibank'ın elinde 170 milyona kadar lotunu arttırdığını görüyoruz. Bu miktar aslında 185 milyona kadar çıkmıştı. Citibank'ın az önce Garanti Bankası'nda da paylaştığım gibi 5 Kasım'dan beriki takaslarını incelediğimizde lot miktarını geçtiğimiz hafta bir miktar, çünkü biliyorsunuz %7 %8'lere varan bir değer kaybı oldu bankalarda bir buçuk hafta içinde. Şimdi bu düzeltme bitti. Şimdi yeniden başlayacaklar toplanmaya ve bu düşüş esnasında Deutsche Bank'ın yine Akbank'ta pozisyonunu arttırdığını söyleyebilirim. Aynı şekilde Yapı Kredi'de de bu görüntü sabit. Citibank'ın elinde hala 248 milyon gibi çok yüksek bir lot girişi bulunmakta. Hissenin zaten bahsettiğim 3.20 pivot bölgesinin üzerinde kapanış gerçekleştirmesi zaten yükseliş ivmesinin artarak devam etme ihtimalini arttırmakta. Şöyle Vakıfbank'a geçersek, Vakıfbank'ta da bu son analizimizde 19 milyon lot vardı Citibank'ın elinde. 5 milyon lotun erittiğini görüyoruz ama totalde negatifte değil. Çünkü HSBC'nin elindeki lot miktarını arttırdığını görüyoruz. Yani hissenin aşağı düşüşünde HSBC'nin elindeki lot miktarını arttırdığını söyleyebilirim. İş Bankası'nda da aynı şekilde Citibank'ın payının aşağı yukarı aynı olduğunu söyleyebilirim. Çok miktarda bir İş Bankası'nda değişim olmamış. Yani hisse aşağı düşerken aslında sadece takaslarda görülebilen ciddi bir kayıp yaşamamış görünüyor. Bu yüzden de size sürekli söylüyorum ya, piyasada onlar satmıyorsa biz niye satalım, düşüş bekleyelim. Şimdi onlar da pozisyonlarında azaltmaya giderse o zaman neler oluyor diye kendimize sormaya devam edeceğiz. Şimdi dediğim gibi şu an tam bu çubuk, dün konuştuğumuz çubuk bu. Bu tarafa geçtikten sonra BIST'in birazcık daha rahatlamasını bekleriz. Yani bugünkü hacim yetersizdi bu kanala girmek için. Çünkü bu kanala girdiği zaman BIST'in %3, %3,5 civarlarına kadar yükselmesi gerekirdi. Çünkü buradan sonra alıcıların birazcık daha kuvvetlenme ihtimali artacaktı. Bir sonraki analizde tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.